Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle, bizde şu bizde şöyle bir beklenti var ee, arkadaşlar. Araba alırken, düşük model araba alırken nelere bakmalıyız? Yani bizde hepimizde şöyle bir beklentimiz var. Düşük model araba olsun, ucuz olsun ama çok temiz olsun. Veyahut da şurasına bakalım, burasına bakalım. Ee, bu ben de, e, takastan geldi arkadaşlar. Takipçilerim bilir. Bende bir tane Siena vardı. Siena ile ben bunu takas ettim. Arkadaşlar yemin araba doksan beş model bir altı. Hiç bakmadım arabaya. Yani şöyle bir baktım dıştan. Yani buna, bunu ustaya götüremezsin. Veyahut da bunu ekspere götürsen eksperci bile, şu eksperci bile bu tarz arabayı almıyor bile şu an zaten. Ama bizde şöyle bir şey var. Araba doksan beş model. Biz buna kaç para istiyoruz Durmuş şu an?
altmış iki falan yazarız.
Ha, altmış iki bin T L para istiyoruz. Adam telefonda soruyor, değişeni var mı? Boyası var mı? Veyahut da işte eksperi açık mı? Şu mu? Ya bu tarz araba alırken arkadaşlarım şöyle söyleyeyim ben size. Ben bunun şöyle bir kapısını açtım, içine baktım, bir tur attım aldım. Ya bir tur attım aldım. Şöyle baktığım zaman yani bunu şimdi zaten altmış binlik yetmiş binlik bir arabaya ne bileyim boya makinesi, ben tavanına bakmadım bile, iç direklerine bile bakmadım. Çünkü düşük model arabada boya olsun, ne bileyim ha işlemli boya olmasın veyahut da çok büyük bir kazası olmasın. Şöyle baktım ben bunu alırken, şöyle baktım, arkadaş takaslamaya geldi. Düzgün. Şöyle kaputunu açtım. Podiler düzgün. Mesela alırken baktım podiler düzgün, şaseler düzgün. Önden bir kazası yok. Ondan sonra şöyle aldım bir tur attım şöyle mahallede. Motor yürüyeni bitti. Ya bu tarz araba alırken mesela bizde hepimizde var. Adam bakıyor, inceliyor. Ya bakacaksın, inceleyeceksin ama genel olarak baktığında yani bunun mesela ederi kaç para işte? Biz buna e, altmış iki bin T L para isteyeceğiz. E, doksan beş bir altı S bu. Yani şöyle düzgün olduğu zaman şöyle ha bazı arkadaşlarımız var altmış bin T L verip böyle fena bir beklentisi var. Yarım parça boyama, bir parça boyama. Kardeşim bunun yaşıtları askerden geldi. Şöyle bagajına baktığın zaman yani bir de şöyle arkadaşlar şöyle bu tarz araba alırken şöyle bir yandan bakılır. Şöyle bir bakarsın. Yani dediğim gibi bana bu takastan geldi. Bir şuradan baktım, bir buradan baktım, bir üst tarafına baktım. Ha sonra da bir baktım ben bu arabaya hani e, çünkü satacağım ben bu arabayı. Ben bu arabayı ilana koyacağım. Nesi var nesi yok diye bir baktım. Bir parça değişen var. Çoğu yerinde boya bile yok arabanın. Yani ha bu komple boyalı olsa ben bunu yine alırım. Bunda yanlarda üç parça değişen olsa ben bunu yine alırım. Çünkü altmış binlik arabadan benim bir fazla bir beklentim yok. altmış binlik arabadan motoru yürüyeni orta halli olsun, motor yürüyeni iyi olsun. Şöyle baktığım zaman tam kötü bir araba olmasın.
Yahyacığım.
Ben bu arabayı yine alırım yani. Çünkü yani fazla bir beklentimiz yok. Ha şöyle baktığımızda da araba Şimdi buradan ben tüm takipçilerime de söylüyorum. Takipçilerime de söylüyorum arkadaşlarım. Şimdi altmış bin yetmiş bin verdiğimiz bir arabanın komple düzgün olsun, şase düzgün olsun, önü düzgün olsun. Tamamdır yani. Soruyorum yani ne tür bir beklentimiz olabilir? Ha dediğim gibi ben baktım, inceledim, sorunundan da arabada güzel çıktı. Çünkü ben bu ara e, o kadar çok arabaya baktım. Ramazan şeyden bayramdan önce benim e, ilanda e, birkaç tane arabamız vardı. Hepsi gitti, satıldı. Bayram sonu işte ne Bolu'su kaldı, ne Çankırı'sı kaldı, ne Çorum'u kaldı. Çünkü adam diyor ki e, arabamda değişen yok. Ya değişen olabilir, arabamda değişen yok diyor. Gidiyorsun bakıyorsun arkadaşlar iki parça değişen çıkıyor. Sonra diyor ki ya sen değişen yok dedik. Arabada iki parça değişen var. Ya kaç model araba olabilir? Ya arkadaşım olabilir de sen iki değişen nedir? Ona göre rakam iste, biz de ona göre gelelim. Belki yirmi tane arabaya baktık. yirmi tane arabadan ee, bir Clio bulabildik. Ondan sonra bu da zaten takastan geldi. Yani çok geziyoruz ama şöyle durmuş. Yani doksan beş model arabada buyurun. Şöyle çek güzel önemli olan. Hı. Şöyle de baktığımızda şöyle bir de yandan. Bu kaç yaşında oluyor doksan beş olunca? Yani bu tarz arabalardan ne benim, ne binicilerimizin, ne takipçilerimizin bir aman aman beklentisi olmasın. Mekanik olarak düzgün olsun. Baktığınız zaman da önü, önü bir taraf, arkası bir tarafa gitmesin. Bu tarz arabalar alınabilir arkadaşlar. Ee, satarken de zaten e, takipçilerimiz satarken de fazla e, sorun sıkıntı çıkartmaz. Arkadaşlarım görüşmek üzere. Yeni videolarda hoşça kalın.